Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlere Euro 2020'ye çağrılmayan en iyi 11'i derledik. Euro 2020 İtalya-Türkiye açılış maçıyla start verecek. Bizim çocuklara Euro 2020 yolunda başarılar diliyoruz. Yapacağımız ilk 11 4-4-2 sisteminde olacak. Kalede Barcelona'nın Alman kalecisi Ter Stegen var. Sakatlığı sebebiyle Euro 2020'ye çağrılmayan Ter Stegen, yıllar sonra ilk defa ülkeme evinden destek veren bir seyirci olacağım. Umarım kazanırız ifadelerini kullandı. Listemizin sağ bekinde Liverpool'un 22 yaşındaki yıldız oyuncusu Trent Alexander-Arnold var. İngiltere-Avusturya hazırlık karşılaşmasında uyluğundan sakatlık yaşayan genç sağ bekin turnuvayı kaçıracağı duyuruldu. Stoper mevkisinin önemli isimlerinden birisi olan Sergio Ramos da Euro 2020 kadrosuna çağrılmadı. İspanya Teknik Direktörü Enrique, 35 yaşındaki Sergio Ramos'un Ocak ayından bu yana sakatlık sorunları yaşadığını ve takımıyla çok az antrenmana ve maça çıkmasından dolayı kadroya almadığını söyledi. Dizinden geçirdiği sakatlık sebebiyle geçen yılın Ekim ayından beri sahalardan uzak olan Van Dijk da turnuvaya katılamayacak olan bir diğer yıldız savunmacı. Takıma dönebilmek için sıkı bir şekilde çalıştığını belirten 29 yaşındaki savunma oyuncusu, Euro 2020'ye gitmememin ve tedavimin son aşamasına odaklanmamın fiziksel olarak doğru olduğuna karar verdim. Kulüpte sezon öncesi çalışmalara odaklanacağım ve bu gerçekçi bir hedef ifadelerini kullandı. Listemizin sol bekinde ise Theo Hernandez bulunuyor. Bu sezon Milan'da etkileyici bir performans gösteren Fransız sol bekte milli takıma çağrılmayan isimler arasında. Yaklaşık 50 milyon euro değeri olan genç yetenek turnuvayı kaçıracak olan en önemli isimlerden birisi. Rennes'te forma giyen 18 yaşındaki orta saha oyuncusu Eduardo Camavinga da kendisine Fransa milli takımında yer bulamadı. Hazırlık kampında 30 kişilik kadroda yer alan oyuncu 26 kişinin seçildiği nihai kadrosunda yer almadı. Genç yetenek Euro 2020'de çıkış yapması beklenen oyunculardandı. Paris Saint-Germain forması giyen Julian Draxler de milli takıma çağrılmayan oyuncular kervanında. 10 numara ve kanatların hem solunda hem de sağ tarafında oynayabilen 27 yaşındaki yıldız oyuncu bu sezon Paris Saint-Germain'le 34 kez sahaya çıktı ancak sadece 18 kez ilk 11'deydi. Ve hiç şüphe yok ki düzenli maç süresinin olmaması Euro 2020 için Almanya kadrosuna alınmamasında önemli bir rol oynadı. Listemizin sol kanadında Barcelona'nın genç oyuncusu Ansu Fati yer alıyor. Sakatlar kervanındaki bir diğer isim olan 18 yaşındaki Fati, dizindeki sakatlık nedeniyle Kasım ayından bu yana forma giyemedi. Barcelona yıldızı 1 Ocak 2002 veya sonrasında doğan en iyi 50 futbolcunun yer aldığı listede zirveye çıkarak en iyi erkek wonderkid seçilmişti. Euro 2020'de olmayacak bir diğer yıldız ise Marco Reus. Sağ kanat ve 10 numara mevkilerinde oynayabilen Borussia Dortmund'un yıldızı sosyal medya hesaplarından yorucu ve başarılı geçen sezonun ardından milli takımla birlikte Avrupa Şampiyonası'na gitmeme kararı aldım. Benim için zor bir karardı. Ülkem adına takıma her çağrıldığımda gurur duyuyorum şeklinde açıklamalarda bulundu.
Listemizde yer alan 10. isim Milik. Forvet oyuncusu Milik sakatlığı nedeniyle Polonya milli takımının 16. Avrupa Futbol Şampiyonası kadrosundan çıkarıldı. Ocak ayında Marsilya'ya kiralık olarak gönderilen 27 yaşındaki santrafor 15 maçta 9 gol 1 asistlik performans gösterdi. Listemizin sonuncu ismi şüphesiz futbol tarihinin şarap kıvamındaki futbolcusu. Euro 2020'de oynayabilmek için 2016 yılında bıraktığı milli takıma geri dönen İbrahimovic'ten ülkesine kötü haber geldi. Serie A ekibi Milan'ın İsveçli yıldızı Zlatan İbrahimovic dizindeki sakatlık sebebiyle 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda forma giyemeyecek. Evet arkadaşlar, sizler için Euro 2020'de forma giyemeyecek en iyi 11'i derledik. Listemizde olmasını istediğiniz başka oyuncuları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın.